Çocuklarda diş hekimi korkusu aslında toplumumuzda annelerden, babalardan geçen bir problem. Aslında çocuklar diş hekiminden korkmaları gerektiğini bilmezler. Bu anne babalar kendi kaygılarını çocuklarına aktarırlar. Ee, diş hekimi ziyaretlerini küçük yaştan itibaren oluşturursak, bir yaşından itibaren bir diş, diş hekimine, diş hekimi abla veya abiye gitmeye başlayan bir çocukta diş hekimi korkusu olmayacaktır. Aynı zamanda diş hekimine gelmeden önce bak e, doğru durmazsan işte iğne yapar, dişini çeker gibi korkutucu cümleler kesinlikle söylenmemelidir. Anne babanın kötü dental tecrübeleri varsa bunlar çocuğa aktarılmamalıdır ki çocukta da bu korku gelişmesin. Diş hekimi ziyaretlerinin, diş hekimlerinin onların dişlerini korumak, e, iyileştirmek ve tedavi etmek için yardımcılar olduğu hissini verirsek çocukların da diş hekimi korkusunu yenmiş olabiliriz. Aynı zamanda evde oyun oynanması, diş hekimi rolüne giren anne, baba veya çocuğun hasta olması gibi küçük oyunlarla gelmeden önce motive edilebilir. Böylece dental tedavilerimizi sağlıklı bir şekilde devam ettirebiliriz.